Bu videomuzda Align komutundan hizalama komutu ve Compound Object'ten bahsedeceğiz. Geometrinin altındaki Compound Object. İlk olarak bir nesne çizerek başlıyorum. Yanına bir nesne daha çizelim. Align dediğimiz hizalama komutu, komutunu kullanacağım. Bir kere basıyorum. Aktif hale geldiği zaman nesnem seçiliyken diğer nesnenin üzerine gelip Align artısını bekliyorum. Align'ın artısının çıkmasını. Bakın ikon işaretini görüyorsunuz. Mouse'un sol kliğine basılı tutup, tutup bıraktığımda karşıma hizalama pencerem geliyor. Bu pencere Align Position dediğimiz X'de, Y'de ve Z'de ilk seçtiğimiz nesneyi diğer seçtiğimiz nesnenin hangi eksenine göre hizalayacağımızı soruyor bize. X, Y veya Z. Mesela sadece Y olsun. Gördüğünüz gibi sadece Y ekseninde hizaladı. Peki bu neye göre yapıyor? Bakın yine pivot noktasına göre yapıyor. Y burada front ekranında yükseklik olarak geçtiği için Z burada ise e, X olarak geçiyor bakın. O yüzden kafanız karışmasın. Seçtiğiniz ekranın yine ne yapıyor? X, Y, Z'sine göre hareket ediyor. Şu an seçtiğim ekranın Z'si yukarıya doğru, yani Y. O zaman X ya da Y'de hizalamak istiyorsam X'i ya da Z'yi seçeceğim. Buradaki Y position'ı yükseklik değeri. Ee, buradaki seçenekler de pivot noktasına göre hizala, merkezine göre hizala. Mesela şimdi Y seçeneğini işaretlersem, yani yükseklik seçeneğini, burada daha iyi gözükecektir. Çünkü Y seçeneği pivot noktasında aynı olabilir ama ne demiştik? Pivot noktası ayrı, merkez noktalar ayrı demiştik. Center center dediğinizde bakın iki nesnenin tam orta noktasından üst üste otur, oturdu. Minimum maksimum noktalarımız var. Bunlar da ilk çizime biz buradan başlamıştık. Yani şu aşağı kısım, şurası sıfır sıfır noktası. Yine diğer nesnemi de çizerken ilk tıkladığım yer burasıydı. O nesnenin de sıfır sıfır noktası burası. Yani minimum seçili olan nesnenin minimum, minimum değeriyle target'ımız, yani hizalayacağımız nesnenin maksimum noktası. Yani son noktamız neresiymiş? Burasıymış. Bu noktaları ne yapıyor bakın. Tam tersini yaparsam da bunun son noktasıyla onun ilk çizdiğimiz noktayı bir araya getiriyor. Minimum minimum dersem tam köşeden nesnemi yakalayacaktır. Daha sonra buna değer girerek, mesela tam bu köşeden yakaladıysak şimdi değer girerek yüz birim sağa yüz birim sola diyerek ne yapabiliriz? Mesafe tanımlayabiliriz.
Alt bölümler Align Orientation. Nesne eğer döndürülmüşse aynı döndürme değerlerine getirir. X'de, Y'de ve Z'de kaç derece döndürülmüşse aşağıdaki nesne o değerlere getirir. Match Scale dediğimiz kaç derece küçültüldüyse nesneyi, küçültme uygulandıysa orada da X, Y, Z'de ne kadar birim küçültme uygulandıysa o değerde de küçültme uygulanır. İlk olarak e, cancel diyorum. Target nesnemi döndürüyorum. Ana nesnemi de seçip, ana nesneyi seçip Align'a tıklayıp tekrar nesnenin üzerine gelip basılı tutuyorum ve bıraktım. Şu an X, Y, Z'de pivot noktalardan ortaladı. Şimdi bu dönüş açısını bilmeden çevirmiştim. Aynı açıya getir dediğimde Y aksını bakın aynı alttaki target nesneyle aynı dereceye getiriyor. Eğer e, küçültme uygulasaydım, sadece X yönünde küçültme uygulayalım. Tekrar target e, align'a sol klik yaptım. Aktif şu an. Nesnenin üzerine gelip basılı tutup bırakıyorum. Şimdi pivot pivot noktalarından ortala dedim X, Y, Z'de ve scale akslarını uygula diyorum. Gördüğünüz gibi sadece X aksında küçültme yapmıştım. Bunu uygula deyip Y aksında da dönüşünü uygula dediğim zaman nesnemi X, Y, Z'de ve scale değerlerine uygun olarak o nesnenin üzerine oturtturdu. Şimdi bu nesneleri birini diğerinden çıkaralım. OK dediğimde işlem tamam olacaktır. Yine cancel diyorum ve en başa dönüyorum. Bütün nesnelerimi silerek yeni bir sayfa açayım. Şimdi nesneleri birbirinden çıkaralım. Bir box çiziyorum yine. Başka bir nesne daha çizdim. Şu şekilde. Önce hizalayalım bunları. Minimum noktalarından. OK dedim. Sağ tıklıyorum Move işaretine. X'te seçili olan ekrana dikkat edin. elli birim Enter diyerek minimum noktalarından elli birim mesafe bırakarak nesnemi kaydırdım. Yani şu yan kenardan elli birim uzaklıkta. Şimdi bu nesnemi alttaki nesneden çıkaracağım. İlk bu üstteki oynattığım nesneyi alttaki ana nesneden çıkaracağım. Bunun için Standard Primitives bölümünün yanındaki ok işaretine basıyorum ve Compound Object bölümüne geçiyorum. Compound Object bölümü nesneler arasındaki iletişimin kurulduğu yer. Biz burada ProBoolean komutunu kullanacağız. ProBoolean e, çoklu çıkarma işlemi diyelim veya e, kümesel işlemler desek daha doğru olur. Çoklu kümesel işlemler. A'dan B'yi çıkar, A kesişim B ya da işte A birleşim B.
Bu şekilde ProBoolean komutunu aktif hale getirdim. Bakın şu an sarı oldu. Artık ilk ana nesnemin üzerinde bir ProBoolean komutu var. Yani buna bu aktif olduktan sonra Modify'ine tıklarsam, nesnem seçili, Modify bölümüne geçersem burada ProBoolean'in bu nesneye uygulandığını görüyorum. İlk ProBoolean komutu seçili olan nesneye union işlemi yapar. Yani birleştirme işlemi yapar. sıfır yani union box sıfır bir boşlukla box sıfır biri birleştirmiş. Şimdi yukarıya gelelim. Subtraction yani çıkarma işlemi yapacağım. Ana nesneden diğer oynattığım nesneyi çıkaracağım. Bu işlem için subtraction seçili. Start pick işaretine, start picking çıkar, e, çıkarma işlemine başla diyorum. Bakın aktif oldu ve diğer nesnemi seçmem yeterli. Bu sayede ana nesneden diğer nesnemi çıkardı. Start picking diyerek. Peki kontrol Z yapalım, geri gelelim. İşlemi başka bir şekilde yapalım. Ana nesne ile diğer nesnenin kesişimini al diyeceğim. Bunun için de intersection diyorum ve yine start pick deyip diğer nesnemi seçtiğimde bu iki nesnenin kesişimini aldı. kontrol Z yaptım ve union dediğimiz A birleşim B, yani ana nesne ile diğer nesneyi birleştir. Ondan sonra start pick'e tıklayıp diğer nesneyi seçtiğiniz zaman ikisini birbirine ekledi. Evet, objelerimizi birleştirdik. Yeni bir nesne yarattık. Şimdi üçüncü bir nesne daha çizelim. Bu yeni oluşturduğumuz objeden diğer nesneyi, üçüncü bir nesneyi çıkaralım. Create bölümüne geçiyorum. Compound Object yerine yine ok işaretine bastım. Standard Primitives seçiyorum. Ve silindir çizeceğim şimdi. Silindiri aktif hale getirdim. Sarı renkte oldu. Kenarına tıklıyorum. Yüksekliğini girdim. Şimdi silindir komutum aktif. Objemi seçemem. O zaman Select menüsüne geliyorum. Nesnemi seçtim. Nesnem seçili artık. Ve Modify bölümüne geri dönebilirim. Modify bölümüne geldiğimde ProBoolean komutunun aktif, bakın ProBoolean komutu hala var. Şimdi de yeni oluşturduğum objeden e, daha önce oluşturduğum objeden yeni oluşturduğum objeyi çıkaracağım. Yani bu silindiri çıkaracağım. Hemen subtraction işaretliyorum. A'dan B'yi çıkar. Subtraction. Subtraction işaretliyken start pick dedim ve silindiri seçmem. Sol klikle bir kere üzerine gelip tıklamam yeterli.
İlk nesneden, e, ilk oluşturduğum nesneden diğer nesnemi çıkardım. Start Pick işaretini kapatıyorum artık. Herhangi bir e, başka bir işlem yapmayacağım. Ve el işareti çıktı bakın. Bu aşağıya doğru uzanan bir menünün olduğunu gösteriyor. Ya da alt yandaki şu e, barı görüyorsunuz. Bu aşağıda devam eden bir menü var demek. Sol kliğe basılı tutup yukarıya da aşağı çektiğinizde menüyü size gösterecektir. Aşağı doğru çektim ve burada yaptığım işlemleri gösteren bir pencere var. İlk olarak boşlukla box'ı birleştirmişim. Daha sonra birinci işlem olarak yeni bir box'ı union yapmışım. Doğru. Ve subtraction diyerek bir silindiri bu oluşturduğum nesneden çıkarmışım. Aşamaları tek tek kaydetmiş bana. Yalnız burada bir hata var. Ben silindiri birleştirecektim, çıkarmayacaktım. Ve kontrol Z yaptığım zaman geri dönemiyorum. Bu, bu yanlışı e, bir saat sonra falan fark ettim mesela. Burada yap, yapmanız gereken nesne seçili, son yapılan işlem ya da ilk de olabilir. Veya hatamız şu olsun. Biz bu iki box'ı birleştirmeyecektik. İlk ana nesneden bu box'ı çıkaracaktık. Union işlemini değiştirelim. Bakın mavi aktif haldeyken aktif haldeyken mavi olacak üstü seçiliyken yukarıya geliyorum. İşlemi subtraction diyorum. Bakın subtraction dediğim zaman burası aktif hale geldi. Şimdi change operation dediğimde, işlemi değiştir dediğimde A'dan B'yi çıkardı. C kümesini zaten çıkarmıştım. Şu an işlem doğru. Bir hata daha yapmışım. Silindirin ne yapacaktım? Union yapacaktım. Subtraction yapmışım. Yani işlemleri ters yapmışım. Silindiri seçiyorum. Yukarıya geldim. Bakın el işareti mouse'un sol kliğine basılı tutup yukarıya doğru çekiyorum. Buradan da Union'ı aktif hale getirdim. Tekrar aşağı gelelim. Ve Change Operation dediğimde şimdi de bu oluşturduğum nesneyle silindiri birleştirdi. Extract Selection bölümümüz var. Peki bu ne işe yarıyor? Bakın silindir seçili. Extract Selection dediğimde bu işlemi iptal etti. Yani silindirimi küme dışına attı. Kontrol Z yapayım. Perspektif ekranından dokunmuyorduk. Hemen top ekranına geçtim. Gördüğünüz gibi nesnemden silindiri attı. Extract demek, extract selected, bu işlemi iptal et demek. Eğer yine bunu box'a uygularsam buradaki box'ı küme dışına atacaktır. Yani bu işlemi iptal edecektir. Extract selected.
Bazı hatalar göstermek istiyorum size. Nesnemin arasında herhangi bir bağlantı yokken e, subtraction işlemi yapacağım. Nesnem seçili ve start pick deyip bu nesneyi seçersem herhangi bir bakın işlem yok. Ama aşağıya baktığınızda, alt kısma baktığınızda burada bir silindir çıkarma e, subtraction yapılmış. Ana nesneden bir silindir çıkarılmış. Silindir herhangi bir şekilde nesneme değmediği için ne yapmıyor bakın? İşlem görmüyor, görmüyor. Hemen seçip extract dedim. Silindir tekrar çıkardım. Şimdi de intersection diyelim. Nesneler birbirine değmiyorken yine start pick diyerek çıkarma işlemi yaptım. A kesişim B boş küme. Çünkü herhangi bir kesişimleri yoktu. O yüzden bakın işlemi iptal edersem nesnelerim geri döndü. Böyle bu tip hatalar olabilir. Bunun sebebi nesneleriniz birbirine değmeme, değmiyor olduğu içindir. Yani bir nesneleriniz birbirine değmiyor. Dikkat edin. Union yaptığımda da start pick deyip seçtiğimde e, bir değişim olmayacaktır. Union için neye gerek yok? A ile B'nin kesişmesine gerek yok. Union yaptığım zaman işlem doğru. Evet, işlemlerimiz bitti. Union'da gösterdik. Hataları gösterdik. Burada e, göstermediğimiz imprint, cook, merge, attack ve insert bölümlerimiz var. Bu bölümleri de diğer videoda göstereceğim. O videoda bir e, çocuk oyun elemanı yapacağız. Çocuk oyun elemanı yaparak ProBoolean komutunun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi diğer videomuza geçebiliriz.